Bu çocuğun kırmızı balonu her zaman onunla birlikteydi. Bir gün kırmızı balon mavi bir balon gördü ve ona doğru gitmeye başladı. Sanki ona aşık olmuş gibiydi. Çocuk arkasına baktı ve hemen koşmaya başladı. Balonunu yakalayıp geri getirmek istedi. Ama tam o sırada mavi balon çocuğun yanına geldi. Balonunu almaya bir kız geldi. Çocuk nereye gitse balon hep onunla birlikte olurdu. Hatta okula giderken bile balonunu yanına alırdı. Ancak otobüste balon taşımak yasaktı. Bu yüzden balon havalanıp otobüsün arkasından uçmaya başladı. Sanki içinde can varmış gibiydi. Herkes onu görünce çok şaşırdı. Okula gitmeden önce çocuk balona dışarıda beklemesini söyledi. Ama balon çatıdan içeri girdi. Tüm çocuklar sınıfa girerken balon da arkalarından geliyordu. Bir adam balonu yakalamaya çalıştı ama balon yukarı uçup kaçtı. Bir süre sonra bir öğretmen balonu gördü ve yakalamaya çalıştı. Ancak yakalayamadı. Balon pencereyi açıp sınıfa girdi. Bunun üzerine öğretmen sinirlenip çocuğu bir odaya kilitledi. Ama balon öğretmenin peşini bırakmıyordu. Öğretmen nereye gitse balon da onunla birlikte gidiyor ve onu rahatsız ediyordu. Bu yüzden öğretmen dayanamayarak çocuğu odadan çıkardı. Fakat bazı yaramaz çocuklar kıskançlıkla balonu çocuğun elinden almak istediler. Her iki taraftan çocuğu kuşattılar ama çocuk balonunu serbest bıraktı. Balon oradan kaçtı. Ancak bir gün o kötü çocuklar gizlice balonu yakaladılar. Çocuk dışarı çıktığında balonunu göremedi. Her yerde onu aradı. Yaramaz çocuklar balonu patlatmak istiyordu. Ona taş atıyorlardı. Çocuk balonunu gördü ama içlerinden biri sapanla balona nişan aldı. Balon zayıflayıp yere düşmeye başladı. Sonra başka bir çocuk kırmızı balonu patlattı. Çocuk çok üzüldü. Tam o anda herkesin elinden balonlar birer birer gökyüzüne doğru uçmaya başladı. Evlerden, dükkanlardan, şehrin her yerinden balonlar yükseliyordu. Tüm gökyüzü rengarenk balonlarla doldu. Çocuk bu manzarayı görünce çok mutlu oldu. Sonunda bütün balonlar çocuğun etrafında toplandı ve